Büyükşehir Belediyesi'nin özellikle baharın gelmesiyle sivrisinek lavralarıyla mücadeleyi yapmaması. Manavgat'ta gerçekten şu anda aşırı derece bir sinek sorunu var. Irmak kenarları, kanal boyları olmak üzere geceleri Manavgat halkı sinekle müthiş bir mücadele yapıyor. Ya ben hiç yakıştıramıyorum. Çünkü halkçı bir belediye başkanımız var. Yani halkın sorunlarıyla ilgilenmesi lazım. Özellikle Manavgat konusunda Büyükşehir Belediye Başkanımız biraz geri duruyor. Yani buraya yaptığı bir iki yatırım başlattı. Ya billboardlarda da gördüğümüz gibi söz verdiğimizin daha fazlasını yaptık diyor ama bir sivrisinek sorununa bir türlü çözüm bulamadı. Artı e, su fiyatlarının yüksekliğini zaten bulamadı. Hadi su fiyatlarının yüksekliğini enflasyona denk gelir belki diyoruz ama sivrisineğe bir türlü yapamıyoruz. Sivrisinekle mücadele Büyükşehir'in en büyük, en büyük öncelikli görevlerinden biridir.